Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Herkese kolay gelsin diyorum. Hayırlı, güzel haftalarınız olsun. Evet arkadaşlar, bilmiş olduğunuz üzere hafta sonu bir etkinlik vardı ve bu etkinlikte Türk sporcularımız yurt dışında pro kart peşinde koştu ve Emre Baş güzel bir vücut formuyla beraber o podyuma göre değerlendirdiğimiz zaman çok güzel bir istikrarla pro kartını aldı arkadaşlar. Kendisine şimdiden tekrardan başarılar diliyorum. Üzerine Sami Hamidi'den hiç bahsetmedim. Sami Hamidi'den herhangi bir şekilde bir görsel bile paylaşmadım. Bunu paylaşmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi esasında şu. Kategori uyumuyla alakalı size genel anlamıyla bugüne mahsus ve bundan sonra anlayabileceğiniz üzerine bir video yapmaktı. Çünkü yıllardır bahsetmiş olduğum bir alt üst dengesi ve proporsiyondan bahsediyorum. Men's Physique kategorisinin nasıl olmasıyla alakalı. Ve bunu da çok sevdiğim, esasında Sami Hamidi'yi inanılmaz severim, arada konuşuruz ederiz vesaire. Kendisi çok değerli bir insan. Türkiye'de özellikle influencer camiasında, spor camiasında, bizim sektörümüzde gerçekten güzel işleri imza atmış, kariyeriyle beraber, aile yapısıyla beraber çok güzel duran bir arkadaşımız, kardeşimiz kendisi. Fakat burada şöyle bir durum söz konusu. Buradaki kişilik, karakter bir yana, bir de kişinin vücut proporsiyonuyla beraber podyumdaki bir duruşu var. Sami Hamidi ailesiyle, hayatıyla gerçekten bir bütün olarak gerçekten çok kariyeri düzgün olan ve aynı zamanda hayatı düzgün götüren ve aynı zamanda hiçbir zaman çizgisini bozmayan çok değerli bir kardeşimiz. Burada da kendisinin vücut proporsiyonu biraz irdeleyeceğiz. Biraz sizlere anlatmaya çalışacağım. Neden Sami Hamidi grubundan, kendi klasından, kategorisinin altındaki sikletten neden çıkamadığını göstereceğim. Burada maalesef ki Türkiye'de ve dünyada ve Avrupa tarafında özellikle yanlış anlaşılan belli başlı kavramlar var. Ve insanların kendine göre baktıkları zaman aynada görmüş oldukları bir güzellik var. Yani siz aynada kendinizi görüyorsunuz ve o şekilde değerlendiriyorsunuz ve gerçekten görsel olarak V-taper, omuzlar, göğüs, kol, vücut ten kalitesi, duruş, saç, bıyık, şort vesaire. Burada kendinize gerçekten paha biçilmez bir görsel sunuyorsunuz kendi kendinize. Ve burada da bundan vazgeçemiyorsunuz. Yıllarca Furkan için dedim ki küçülmesi lazım, o kolları ufaltması lazım, omuzunu ufaltması, daha fit, daha dar, daha asimetrikten uzak, simetrik bir vücut olması lazım. Esasında Sami Hamidi şu anda Furkan Er'in şu anki formunun tam tersi. Yani şu anda ne yaptı Furkan? Esasında tam tersi, 80 kilolardan şu anda 74 kilolara kadar düştü. Ve Furkan 85 kilolara kadar çıktığı dönemler de oldu. Neden? Çünkü aynada baktığınız zaman kendinizi gerçekten çok dolu, çok böyle mükemmel görüyorsunuz. Ve bu noktada da kategori şaşıyorsunuz. İşte Sami Hamidi kardeşimiz de maalesef ki bu podyumda özellikle simetriden uzak, asimetrik bir vücutla geldi. Ve ben gerçekten çok şaşkınlıkla, çok zayıf bir klasta, çok zayıf bir kategorinin altındaki siklette gerçekten çok enteresan bir derece aldı.
Ve size bunu göstermek istiyorum. Hadi bakalım izleyelim. Evet. Görmüş olduğunuz üzere şu anda hepsini yan yana görüyorsunuz. Şu anda işlerinde en iyisi sizce kim? Büyük bölümünüz diyecek ki ya Sami ya, efsane ya, şuraya baksana ya. Değil mi? Hepiniz öyle düşüneceksiniz. Değil mi? Hepinizin eminim aklından geçen tek şey Sami'nin gerçekten inanılmaz güzel durduğunu göreceksiniz. Evet. Ama şu anda Sami'yi dışarı attılar, farkında mısınız? Dışarıda duruyor şu anda Sami. Şu an. Peki Sami Hamidi kaçıncı oldu arkadaşlar? Ya şu adamların yanında Sami'nin esamesinin normalde okunmaması bile lazım. Yani Sami şu anda bunların yanında efsane. Ya dışarıda çimlere çıkartalım Sami'yi. Sami dışarıda çimlerde bu adamın üstünden geçer. Podyumdan aşağı indirelim, hakemleri kaldıralım, bütün seyircileri öne sürelim, kurallar kalksın ortadan. Sami Hamidi bir numara. Değil mi? Bence öyle. Gerçekten müthiş bir emek var. İnanılmaz güzel bir emek var. İnanılmaz büyük bir efor var. Kol ölçüsüyle, omuz ölçüsüyle, göğüs ölçüsüyle değil mi? Böyle baktığınız zaman efsane. Ama diğer türlü vücut proporsiyonu, oran orantı, alt üst dengesine geldiğiniz zaman maalesef Sami Hamidi maalesef yolda kalıyor. Hemen bakalım ne olmuş. Ne? Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere Sami Hamidi'nin klasındayız ve kendisini diğer sporcularla beraber sizlere sunmak ve göstermek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere kendi proporsiyonu altında, kendi kategorisinin altındaki klasta yani siklette esasında Sami Hamidi'ye baktığınız zaman gerçekten ön proporsiyonu kuruluyla, duruşuyla muazzam duruyor değil mi? Bakar mısınız? Yani diğer yanındaki kendi sikletindeki adamlara bir bakar mısınız? Yani gerçekten bu şekilde irdelediğiniz zaman, yan yana bu adamları gördüğünüz zaman oha diyorsunuz ya, Sami'ye bak, ilah gibi duruyor. Efsane duruyor. Ama bu esasında görseller tam anlamıyla bu kategorinin de ne kadar esasında oran orantıya ve aynı zamanda bir kategori uyumuna bağlı olduğunu size gösteriyor. Yıllardır size anlatmaya çalıştığım esasında sevgili Sami kardeşimin üstünden gösteriyor. Bu da kendisine ciddi bir tecrübe sağlayacak esasında. Bu benim şahsi düşüncem. Çünkü neden? Gerçekten zayıf bir klasta ki ben bunu onu aşağılamak için veyahut da onu küçük göstermek için anlatmıyorum. Burada maalesef ki yanlış bir giden bir husus var ve bu hususta Sami mükemmel duruyor. Bakar mısın şuna? Başyapıt yani. Sami'nin şuradaki duruşu ciddi anlamda başyapıt. Bakar mısın? Müthiş durmuyor mu sizce? Bence müthiş duruyor. Ama maalesef ki şort seçiminin o inanılmaz darlığı, aynı zamanda alt üst dengesinin, bacaklarının üstte olan dengesinin uyumsuzluğu, aynı zamanda kol ölçüsünün ve aynı zamanda kollarının ve vücut gidişatının o dengesizliği.
Ne kadar mükemmel duruyorsa da ama kategori uyumsuzluğu maalesef ki mevcut. Ve bu ciddi anlamda da görmüş olduğunuz üzere kendi kategorisinin altındaki siklette sorunlara sebebiyet veriyor. Hakemler de Leona Bergman, aynı zamanda orada Emilio Martinez vardı hakemler arasında. Kendisi inanılmaz tecrübeli hakemlerdir. Yani bu sektörde görebileceğiniz en tecrübeli iki tane hakemdir arkadaşlar. İkisi de aynı zamanda olimpiya yan hakemidir. Başhakem yardımcılığı yaparlar Amerika'da. Yani ciddi anlamda tecrübe sahibi insanlar. Ve bununla beraber şu anda arkamda görmüş olduğunuz üzere kategorinin altındaki kişileri net net görüyorsunuz. Ve zaten sayı olarak da çok düşükler. Peki Sami Hamidi kardeşimiz bu klasta kaçıncı oluyor? Hemen bir bakalım hadi. Evet arkadaşlar, sırasıyla görmüş olduğunuz üzere finallerdeyiz. Ve bakalım finallerde neler olacak? Görmüş olduğunuz üzere duruşlar, pozlar inanılmaz kötü. Yani ya şu adamın şu poz kalitesinin dandikliğine bakar mısınız? Ne kadar dandik. Değil mi? Yani poz veremiyor, sırtını açabiliyor sadece ama orada da asimetrik duruyor. Yani simetrik de duramıyor. Duruş bozukluğu var adamın yani. Bak hiçbir şey yapamadı adam. Hiçbir şey yok ortada. Bir de şimdi Sami'ye bak. Sami nasıl geliyor? Ben aldım bu işi ya. Ben bunu kopardım ya. Ya ben bu işte inanılmazım diye duruyor zaten şu anda. Yani şu vücut formuyla, bu kalitesiyle yani şu anda inanılmaz duruyor. Ama ne yapmış? Finalde şortunu da değiştirmiş. Şort da değişmiş. Başka bir şortla gelmiş. Bakar mısın? Ama keşke ilk başta da bu şortla çıksaydı. Büyük farkı olurdu. Alt bölgesi o kadar ufak durmazdı. Yanılgıya sebep vermezdi. Ama şimdi bakıyoruz. Abi bakar mısın? Allah'ını seversin. Vücut proporsiyonundaki dengesizliğe, göğüslerdeki probleme aynı zamanda ama şöyle bir sıkıntı var. Adamda oran orantı var. Alt üst dengesi var. Adamda alt üst dengesi var. Alt üst dengesi. Ve bunu kesinlikle bu sene adamlar kesinlikle es geçmeyecekleri, taviz vermeyeceklerini söylediler. Bak. Yani Sami ile bunları kıyaslayabilmek mümkün mü? Değil. Sami yanlarında efsane. Efsane ya. Efsane. Efsane yani. Ama işin içine hakem kuralları, komite kuralları, alt üst dengesi ve proporsiyon girdiği zaman ve kategori uyumu girdiği zaman işin şekli değişiyor arkadaş. Ne yazık ki değişiyor. Ya burada baktığınız zaman yani Sami'nin aldığı dereceyi gördüğünüz zaman nutkunuz tutulacak ya, diyeceksiniz ki ne oluyor lan? Bu kadar olur mu? Bu kadar olur mu diyeceksiniz ya. İmkansız diyeceksiniz ya. Böyle bir şey mümkün değil diyeceksiniz. Abi Olimpiya'nın ve aynı zamanda Pro Lig'in en iyi hakemleri var karşısında şu an. Ciddi anlamda.
Bakar mısınız abi? Ama kategoriye uyan bir tane adam var orada, biliyor musunuz? Mavi şortlu olan. Mavi şortlu beyaz çizgili olan adam kategoriye inanılmaz uyuyor. Birinci olacak mı sizce? Göreceksiniz birazdan, bakalım olacak mı olmayacak mı? Şaşkınlığınızı dile nasıl getireceksiniz yorumlarda, gerçekten çok merak ediyorum. Evet. Şimdi ödüller verilecek. Ödüller dağıtılacak. Ve bakalım Sami Hamidi kaçıncı olacak? Evet. Şu anda sırasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Size bunları yıllarca anlatmaya çalıştım. Yıllarca dil döktüm. Yıllarca hala da göstermeye çalışıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Kaçıncı oldu Sami Hamidi kardeşimiz? Hatta şu anda şaşkınlığını gizleyemiyor. Bakın iyi seyredin. Bakın öyle bir bakıyor şu anda yani. <laughs> Neredeyim ben diyor. Yani bu bir tiyatro sahnesi mi diyor şu anda Sami. Yani ben nereye düştüm diyor yani. Yani böyle bir şey mümkün mü diyor. Yani bu arkadaşlarla beni nasıl bu noktaya sokarsınız diyor yani. Şu an nasıl olur diyor. Ya burada Sami'nin bir bakışı var. Ya şu anda anlam veremiyor, anladın mı? Şu anda kuramıyor, düşünemiyor yani. Sami şu anda suratına bakın. İstemsiz bir şekilde ya bozmadan da gülüyor ya orada. Efsane yani. Orada normalde Sami'nin yerinde başkası olsa ciddi anlamda feryat eder. Ne oluyor lan der yani. Ama işte sorun şurada arkadaşlar. Profesyonellik apayrı bir konu. Sami Hamidi gerçekten çok profesyonelce yaklaşan, hayatını profesyonelce yaşayan, profesyonel bir kulvarda hem siyasetiyle hem ticaretiyle hem kişiliğiyle hem aile yapısıyla beraber inanılmaz profesyonel bir şekilde ilerleyen, görmüş olduğunuz üzere sonuçlar bu. Birçoğunuz diyeceksiniz ki hakkı yenmiş hocam. Lobi var. Yani her şeyi diyebilirsiniz. Her şeyi diyebilirsiniz. Ama bu video özellikle sona saklamamın sebebi ve sonrasında canlı olarak esasında yapmamamın sebebi. Bunu anlık olarak bugün atmamamın en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Buradaki olay esasında Sami Hamidi'nin işte kötü olması, proporsiyonu sağlayamaması vesaire gibi gözüküyor ama buradaki en temel konu şu. Bir olayın, bir komitenin anlaşılamaması. Bu komite yapısının tam olarak çözümlenememesi ve belki iştirak olarak, belki görsel olarak, belki zihinsel olarak yanlış insanlarla yol alınması. Yıllardır dile getirmiş olduğum her şeyi siz her şekilde izlediniz ve her şekilde işin nasıl ben anlattıktan sonra izlediniz, döndünüz, yine benim anlattığıma geldiniz. Siz seyircilerimden bahsediyorum. Çünkü diğerleri podyum yapanlar, antrenörlük yapanlar zaten bunları duymuyor. Zaten hepsi çok iyi. Sami Hamidi için bunu konuşmuyorum orada. Genel itibariyle konuşuyorum. Arkadaşlar, sevgili dostlarım, Eğer amacınız NPC'de Pro Card peşine koşmaksa, orada savaşıp orada mücadele etmekse lütfen oyunun kuralına göre oynayın. Bu kural sadece orada iyi gözükmek, inanılmaz bir şekilde profesyonelce durmak değil. Aynı zamanda alt üst dengesi vücut proporsiyonunuzda orada bir değer katabiliyor olmanız lazım. Bir farkındalık yaratabiliyor olmanız lazım. Özellikle vücut dengenize sahip çıkmanız lazım. Ve gözlem noktasında muhakkak farklı kişilerden onay almanız lazım. Sami Hamidi bu işe ciddi anlamda gönül vermiş, emek veren muazzam kaliteli bir adam. Bu konuda hiçbir problem yok. Ama her şey bundan bitmiyor. Evet arkadaşlar, umarım anlatmak istediğimi çok net bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum sizlere. Anlatamadığım veya yarım kalan veyahut da aklınıza yatmayan bir şey varsa yorumlarda lütfen belirtip yazın. Eğer videolarımı izliyorsanız ve bu videoyu da izlediyseniz beğenmeyi, aynı zamanda kanalımı takip etmiyorsanız takibe almayı, aynı zamanda geçmişte yapmış olduğum videolara göz atmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.